Bisiklet şehri Konya'da bisikletli tramvay dönemi başladı. Büyükşehir Belediyesi iki bin on beş yılına kadar hizmet veren emektar tramvaylardan birini bisiklet tramvayına dönüştürdü. Türkiye'de ilk ve tek olan bisiklet tramvayının dünyada bu şekilde örneği yok. Bisiklet tramvayı için bir takım revizyonlar yapıldı. Bu kapsamda nostaljik tramvayın çiftli koltukları sökülerek yerine bisiklet sabitleme aparatları monte edildi. Tramvaydaki basamaklara ise kapılarla senkronize çalışan katlanabilir hidrolik rampa düzenekleri monte edildi. Böylece vatandaşlar bisikletleriyle duraklarda tramvaya kolayca inip binebiliyor. Başkan Altay diğer projeler için de çalışmaların devam ettiğini söyledi.
Konya Türkiye'nin en önemli bisiklet şehridir ve bugünden sonra da bunun daha çok vurgulanması için çalışmalar ve projeler hayata geçecek. Özellikle otoparklar konusunda ciddi bir çalışma yürütüyoruz. İnsanların bisikletlerini güvenli bir şekilde otoparklara bırakabilmeleri için. Hem mevcut otoparklarımızda bisikletler için yer ayırıyoruz. Ayrıca da özel bisiklet otoparkları yapmaya başlayacağız.
Otobüsler de bisikletle oluyor. Bisiklet kullanımının yaygınlaşması amacıyla otobüslerin arka kısmına bisiklet taşıma aparatları yerleştirildi. İlk etapta elli otobüste uygulanmaya başlanan çalışma yakın zamanda tüm otobüslerde hizmet verecek.